Server'ımızı aktif hale getiriyoruz. Server'ımız devreye girecek. Şu anda bakın running diye hepsini yeşil yandığını görüyoruz. Klasörümüz burada. Hemen klasörümüzün içerisine gidip ilk uygulamamızı burada yazmaya başlıyoruz. Nasıl yapacağız? C'ye gittik. Evet, açtık. AMPPS WW bunun içerisine geldik yani. Örneğimizi yapalım. Mesela işte burada yapacağımız örneğimiz ders 02 diyelim. Buna bir kod numarası verelim. Şöyle bir uygulamalarımızı burada yazmaya başlayacağız. Şimdi burada bir hatırlayalım ne yapıyorduk? Biz bir text dosyası oluşturuyorduk. Metin belgesi. İsmini de yazalım. Örnek 01.php dedik arkadaşlar. Uzantısına bakın, dikkat edin, değiştiriyorum. Hemen bizi uyarıyor. OK dedim. Uzantısı PHP olacak şekilde değiştirdim. Şu anda server'ımın içerisinde bunun çalıştığını görüyoruz. Buradan ne yapıyoruz? Bunu hemen not defteriyle açmak için ayarlamam gerekiyor. Otomatik olarak evet, not defteri. Artık bundan sonra diyorum not defteriyle bunu açılış yap. OK dedim. Not defteriyle çalışmaya başladım. Şimdi tabii aslında daha önce de gördüğümüz gibi arkadaşlar nedir? Bizim buradaki normal web sayfalarında kullandığımız doctype özelliğiyle başlayıp burada hemen şöyle tabii kayda geçelim. Buradan da bakalım doğru çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Biraz da büyütelim. Şuradaki özelliğimizi açalım. Tamam. Şimdi ne yapıyoruz? Bunu bir aslında HTML dosyası şeklinde de yazabilirsiniz. Normalde şuna bir bakalım. Buradan ne yapıyoruz? HTML diyorum ben. Hemen geldim. Arkasından bunu da bir kapatayım. Şimdi ne yapmaya çalışıyorum? Aslında HTML'in içerisinde PHP kodları yazacağım. Amacım bu. O yüzden de size örnek olarak bunu gösteriyorum. Bakın burada aslında her şeyi siz gene HTML'de gördüğümüz gibi yazın. Burada mesela PHP yazmak istiyorsanız arkadaşlar hemen şöyle yanına PHP diyorsunuz. Artık bundan sonrası PHP'ye gelmiş oluyor. PHP burada ne yapacak? Kendi kodlarını kullanabilir. Echo dedik mesela. Echo ile buradan sonra yazıyoruz. Merhaba dedik. Örneğin kodlarımızı yazmış olduk. Tabii bu arada ne yapıyoruz? Artık burada farklı echo ekrana bir şey yazdırmak için kullandığımız bir yazılım şekliydi. Tabii burada hemen bakın arada mesela BR tagıyla bir şeye geçiş yapıyorum. İşte if gibi veya işte while gibi, for gibi mesela bizim daha önceden tanımlamış olduğumuz bütün PHP'nin kendine ait fonksiyonları, kendine ait anahtar kelime dediğimiz kelimeleri burada ne yapacaktır? Büyük harfle, küçük harfle fark etmez. İstediğiniz gibi bunları yazabilirsiniz. Yani burada büyük harfle PHP yazabilirsiniz, küçük harfle yazabilirsiniz. Sorun yok.
Ancak değişken isimlerimizde olay değişiyor. Bunu görmek için hemen bir örnek yapalım. Şuradan geliyorum. Burada bir tane tarayıcı açayım ve tarayıcının içerisinde şöyle localhost diyorum. Ne yapacağız? Kendi sunucuma gidiyorum arkadaşlar. Yanlış yazdım. O yüzden çalışmadı. Localhost dedim. Açalım. Gördüğünüz bakın geliyor. Ders 02, örnek 01 PHP diye geliyor. Tıkladık. Bakın değişen bir şey yok. Yani hepsinde aynı şekilde çalıştığını görüyoruz. Şurayı da 125 100 yapalım. Şöyle biraz daha iyi olacak. Gördüğünüz gibi hemen kodlarımızı da buraya almış olduk. Şöyle de birazcık ekranda daraltacağım. Çünkü birkaç sefer bunu kullanacağız. Şöyle alalım. Evet, buraya da kodlarımızı yazalım. Tamam, böyle gayet güzel oldu. Şunun içerisinde hem kodlarımızı hem de şeyi görebiliriz. Şimdi burada tabii durum ilginç bir hal almaya başlıyor. Biz ne yapıyoruz? Şuradan biraz küçültelim bunları. Tamam. Yani biz büyük harfle küçük harfle yazabiliriz. Tamam, burada bir sıkıntı yok ama değişken adlarında mutlaka değişken tanımını da gösterelim bu arada. Nasıl tanımlıyoruz biz? Mesela burada dolar diyelim. Örnek verelim. İsim diyelim eşittir Ufuk mesela. Şimdi bakın burada Ufuk yazdığımızda isim kısmında echo diyorum ben. Bunu şimdi yazacağım. Merhaba dedim. Bu arada değişken birleştirmeyi de gösterelim. PHP'de değişkenleri bir string ifadeyle işte iki tane değişkeni yan yana birleştirmek istiyorsanız nokta işareti kullanıyorsunuz arkadaşlar. Değişkenlerimiz dolar işaretiyle başlıyor. Burası önemli. Ondan sonra bakın tekrar nokta koydum ve şurada da BR ile olayı tamamlıyorum ve işlemi bitiriyorum. Bu da biraz daha aşağı doğru gidersem daha iyi olacak sanki. Biraz daha küçültelim kodlarımı. Evet, şöyle daha rahat görebiliyorsunuz sanırım. Bu da bizim tarayıcımız. Evet, şöyle iyi oldu. Şimdi bakın bunu kaydettik. Çalıştıralım. Bakın merhaba Ufuk diye yan yana yazdı. Ama burada siz şöyle yapmaya çalışırsanız bu çalışmayacaktır arkadaşlar. Mesela burada isim derken ben bu S harfini büyük yazayım. Kaydettim. Bakın çalıştıralım. Hayır, artık o gelmeyecektir. Çünkü buradaki isimle buradaki isim birbirinin aynı değişken değil. Aynısı değil arkadaşlar. Burası önemli bir nokta. Lütfen buraya dikkat. Yani büyük küçük harf kullanırken bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Aksi halde problem problem yaşarsınız. Burası bizim için önemli bir kriter, önemli bir nokta.
Şimdi tabii değişken adlarının ayarlanması, değişken adlarının kontrol edilmesi önemli nihayetinde. Bunları dikkat etmemiz gerekiyor bizim. Burada da tabii ki değişkenleri kullanırken verdiğimiz isimler de önemli. Buradan bu anlaşılıyor. Büyük küçük harf önemli. Case sensitive dediğimiz konuya dönmüş oluyoruz. Mesela işte diyelim ki siz burada da bazı açıklamalar yapmak istiyorsunuz. Mesela doküman içerisinde bir örnek yapalım. Bir farklı bir uygulama daha yapalım. Hemen şuraya geldim. New file diyorum. Yeni bir tane oluşturalım. Hemen doctype'ı yazdım şurada. Arkasından da şeyi alalım. Şurada alalım. HTML kısmını kapatıyorum. Bunu da kaydedeceğim. Soruyor. PHP şeklinde diyorum bu sefer. Bakın. Hemen şuraya geliyorum. PHP. Güzel. Buna da örnek 2 diyorum arkadaşlar. Biraz daha hızlanmaya çalışıyorum. Evet. Ben de tabii ki biraz alışkanlıklarıma dikkat etmem gerekecek tabii ki. Şöyle yapalım. Bundan sonra görelim. HTML body. Geldik. Burada mesela biz bir açıklama yapmak istiyoruz diyelim. PHP ile başladım. Tekrar şuradan PHP ile kapattım. Bir açıklama yapmak istiyorsanız eğer şöyle bakın, bir uzun bir açıklama yapabiliyorsunuz. Açıklama yapmak için birden fazla olayı kontrol etmek istediğinizde bakın şöyle bunlar arası açıklamalar. Açıklamalar. Şimdi Java'daki mantıkla aynıdır arkadaşlar. Java'daki gibi çalışmalar yapabilirsiniz. Açıklama satırları ya da işte açıklama bloğu diyelim buna. Blok. Açıklama bloğu. Bu blok içerisindeki her şey buradaki her bilgi sadece açıklamadır. Açıklamadır dedik yani. Sadece açıklamadır. Yani derlenmez. Yani dikkate alınmaz, derlenmez, dikkate alınmaz. Yani bu sadece bilgi verme amaçlıdır. Diyelim ki siz bir satırda işlem yapmak istiyorsunuz. Tek satırlık bir açıklama yapmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum işte dolar diyelim burada, x diyelim eşittir 5. Bir değişken tanımlaması yaptım ben. Burada diyorum ki işte nedir? Bakın tek satırlık bir açıklama yapmak istiyoruz. Birinci değişkenimiz, değişken diyelim mesela. Dolar y diyelim. Buna da 3 diyelim gibi. Mesela bakın açıklama satırları. Burası tek satırlık bir açıklamadır. İçerisinde işlem yapabilirsiniz. Ya da işte buna mesela R diyelim. Buna da mesela yazalım.
Biraz şöyle yaptık. Yarıçap diyorum. Yarıçap tamamdır dedim. Burada da geldim. Alan diyorum. Mesela alanı hesaplayacağız. Alan eşittir. Mesela pi sayısını bulmam gerekiyor. Değil mi arkadaşlar? Yani burada ne yapacağız? Şuradan geldim. Mesela bizim pi ismiyle tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Bana bu pi sayısını veriyor. Pi çarpı yarıçap neydi arkadaşlar? Dolar R çarpı dolar R. Pi R kareden mesela burada alan hesaplaması yapıyoruz. Mesela işte bunun için de yanına yazabiliriz. Alan diyebiliriz. Alan. Mesela burada ilginç. Mesela ben açıklama yapmak istiyorum. Hemen diyelim ki mesela burada bakın şöyle yazdım. Pi sayısı deyip sonra bunu böyle kapatıp arkadaşlar olaya devam edebilirsiniz. Aynı sonucu verecektir. Yani şurası bir açıklama. Bunu dikkate almayacak. İster bunu yazmayın. Çalıştırın. Hemen şuraya gelelim. Şöyle bir refresh yapalım. Örnek 2 diyorum. Mesela bakın evet, tabii güzel. Ekranda bir şey yazdırmadık. Echo diyoruz. Echo diyoruz. Alan. Şöyle diyelim. Alan eşittir. Şöyle yazalım. Alan eşittir. Nokta koydum. Dolar dedim. Alan yazdırdım. Tamam, bitirdik. Şimdi kayıt yapalım. Çalıştıralım. Bakın alan bu şekilde geliyor. Yani bunu 10 yaptığımda kaydettim. Evet, bunu bulduk. Şimdi ben buraya açıklama yapmak istiyorum. Yani bu nereden geliyor bakın. Şu anda burası da bir açıklama satırı arkadaşlar. O yüzden de hiçbir şey değişmiyor. Bakın aynı şekilde çalıştığını görürsünüz. Burasını dikkate almaz. İşlemi de yaptırmış olursunuz. Böyle güzel bir işlem almış olursunuz. Şimdi tabii bu açıklama satırlarımız bizim için önemli. Birçok yerde karşımıza çıkıyor. Bunları kontrol ediyoruz. Tabii bu arada neler gördük? Şu anda tabii değişken tanımlamaları da görmüş olduk aslında. Bakın bir değişken nasıl tanımlanır? Bir fonksiyon kullanarak elde ettiğimiz değişkeni nasıl başka bir değişkene aktarırız? Bunları da görmüş oldunuz. Değişkenler mutlaka dolar işaretiyle başlayacak. İşte bazı kurallar var. Bütün aşağı yukarı dillerde aynıdır arkadaşlar. Kesinlikle sayıyla bir değişken başlatmıyorsunuz. İşaretlemelerde de alt çizgi kullanabilirsiniz. Başka bir işaretleme kullanmıyorsunuz değişken adlarında. Çünkü işaretler matematiksel işlemler içindir. O yüzden de değişken adlarında bunları kullanmıyoruz. Burada tabii ki PHP'nin tabii kendine ait bazı değişkenleri var. Onlar ilginç değişkenler. Mesela bunlara bakmak gerekiyor.
Bu da işte nedir işte bazı lokal, global ya da işte statik dediğimiz değişken türleri var. Bu da önemli bir değişken şey. Mesela burada yaptığımız değişken, şu R değişkeni tamamıyla bir global değişkendir. Ama burada bir fonksiyon yazsaydınız, o fonksiyon içerisinde bunu hesaplasaydınız, o zaman da fonksiyonda kullandığınız her şey nedir? Tamamıyla o fonksiyona ait değişkenler olacaktır. Hemen bu arada basitçe bir tane fonksiyon da gösterelim nasıl yazılıyor. Şurada bir fonksiyon mesela yazalım. Hemen şu kısımları alacağım arkadaşlar. Aynen. Yeni bir tane hatta şöyle yapalım daha rahat çalışmak için. Ctrl C dedim. Yapıştırdım. Şuraya da örnek 3 diyelim. Hızlı bir şekilde kodlarımızı yazmış olduk. Şuraya geliyorum, açıyorum bunu. Örnek 3. Mesela burada bir fonksiyon yazalım. Function diyorum. Function ismini yazalım. Alan. Şurada da dolar diyelim. Sonra bakın parametreli bir fonksiyon yazmış oluyoruz. Böylece fonksiyonları da girmiş olduk hemen. Hızlanmış olalım. Zaten bu şey konusunda bizim işte Java'da veya işte diğer dillerde gördüğümüz konularla çok eşleşen bir sisteme sahip bir fonksiyon dedik. Burada mesela alan. Burada ne yapıyoruz? Alanı hesaplayacağız. Öyle değil mi arkadaşlar? Echo diyoruz. Buradan hemen yazdıralım. Alan eşittir diyoruz. Şöyle yanına da yazdık. Şu tabii parantezi alacağım. Buradaki değişkenler önemli bizim için. Parantezi alıyorum. P dolar R. Evet, bunu da paranteze aldım. İşlemlerini yapacak. Ondan sonra bunu yan tarafına yazdıracak şeklinde görüyorum. YC diyorum. Yarıçap 5 diyorum buradan. Ondan sonra da alan diyorum. Bakın kendi fonksiyonumu yazdım buraya. Dolar YC diyorum. Bu kadar. Çalıştırdığımız zaman göreceksiniz şimdi. Önce burası devreye girecek. Fonksiyon tanımlanmış olacak. YC 5 dedim. Burada YC'nin 5 olduğu buraya aktarılmış olacak yani. Buradaki değişken YC değerini biz global değişken diyoruz arkadaşlar. Global değişken. Global değişken. Değişken. Bunlar ise lokal değişkenler. Artık şurada kullandığımız buradakiler, şöyle açıklama yapalım. Buradakiler lokal değişken. Ne demek lokal değişken? Global değişkenlerle lokal değişkenler birbirinden ayrılıyor. Yani sizin burada tanımladığınız herhangi bir değişken dışarıda kullanılamıyor arkadaşlar. Bu önemli.
O yüzden de dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen şöyle bir fonksiyonumuzu da çalıştırmış olalım. Geri gidiyorum. Şurayı açalım. Örnek 3. Ne yaptı? Gene alan diye yazdı. Nasıl çalıştı bu sefer? Alan dediğimiz programımız bu fonksiyona gitti. Fonksiyonda çalıştı. Buradan değerlerimizi de almış olduk. O yüzden de önemli. Burada şimdi şöyle yapalım. Mesela bir değişken tanımlamasında örnek veriyorum. Bunu şuraya alıyorum. Bakın YC'yi 5 diye aldım. Tamam mı? Burada yazdırmak istiyorum mesela. Tamam mı? YC'yi yazdırmak istiyorum. Tabii biraz şey bir örnek. Echo diyelim. Dolar dolar YC diyorum. Sonuçta bu değişken var. Öyle değil mi arkadaşlar? Yazabilirsem doları. Evet. Sonuçta burada dolar diye bir değişkenimiz var. Öyle değil mi? Okey. Çalıştıralım bakalım bunu. Bakın herhangi bir şekilde orada yazmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle yazalım. YC değişkeni 2 nokta diyorum. Yanına nokta koyuyorum. En azından çalıştığını görelim. Bakın YC değişkeni gelmiyor arkadaşlar. Çünkü buradaki YC fonksiyonun dışında. Global bir değişken olduğu için onu fonksiyonda kullanamıyorsunuz. Nedir? Bu da bir başka durum. Yani herhangi bir hata vermiyor gibi gözüküyor ama sonuçta burada bir hata var. Zaten çok böyle farklı bir durum olmadıkça arkadaşlar hataları almıyorsunuz. Onlara biraz daha farklı bir şekilde durum gelmiş oluyor. Güzel. Şimdi tabii yani bu önemli. Buradaki değişken nerede kullanıldığı, nasıl çalıştırıldığı önemli. Bizim global değişken tanımlamalarımıza dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bu bizim için farklı bir nokta. Peki aynı şekilde bakın sizin burada tanımladığınız herhangi bir değişken de dışarıdan almak istediğiniz, yani fonksiyonun dışında. Mesela ben şurada echo diyeyim. Mesela burada bir değişken tanımlayalım biz. Şöyle diyelim, dolar alan diyorum eşittir. Öncelikle mesela buraya şunu alalım. Şuraya tanımladım. Mesela böyle bir değişken tanımlamasını yapmış olduk. Mesela alanı burada kendisi bulsun öncelikle. Şu parantezlere gerek yok artık. Burada da dolar alan diye yazdırıyorum. Şimdi bakın gene aynı çalışır. Nasıl ki biz buradan YC'ye erişemiyorsak arkadaşlar. Burada da mesela echo diyelim. Echo, echo. Şurada yazalım. Alan değişkeni. Bakalım yazacak mı bunu? Nokta dolar alan diyorum. Evet, çalıştıralım.
Bakın alan değişkeni o da yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Alan değişkeni yok. Burada da dikkat edin. Bakın önce burası çalışır. YC'yi alır. Fonksiyon devreye girer. Tanımlanmış olur bir değişken gibi. Echo dediğiniz alan değişkeni buraya yazdı. Arkasından alan dediğimizde bakın şuraya gitmiş oluyor. Burada içindekileri yazdırmış oluyor. Sırasıyla bakın. Ama gördüğünüz gibi yani ne lokaldeki bir değişken ne de globaldeki bir değişken birbirleriyle iletişim kurulmuyor arkadaşlar. Her değişken kendi içerisinde tanımlanmış oluyor. O yüzden önemli. Ancak mesela siz burada diyelim ki erişmek istiyorsunuz. YC değerini tekrar tekrar kullanmak istiyorsunuz diyelim. O zaman şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Lokal değişkendi. Mesela buradakiler lokal değişken diyor. Şurada örneğin dolar diyelim. K değişkeni tanımlayalım. Veya işte evet, K değişkeni tanımlayalım. Eşittir 3 diyelim örneğin. Tamam. Şimdi buradakiler lokal değişkendi. Global bir değişken haline getirmek istiyoruz biz burada. Global değişken kullanmak istiyorsanız arkadaşlar o zaman da global dolar dolar K dediğiniz arkadaşlar. Artık o nedir? Global bir değişkendir. Orada da işlem yapabilirsiniz. Artık onu globale dönüştürdüğünüz için buradan da nedir? Onu istediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Burada mesela echo diyelim. Echo K değişkeni K değişkeni. Normalde bunu yazmazsanız çalışmaz. Onu söyleyelim. K değişkeni dolar K diyorum. Çalıştıralım. Tabi bunların da hemen arkasından birer BR tagı eklemek iyi olacak. Aksi halde hep problem çıkıyor gördüğünüz gibi. BR tagını ekledik. Şuraya da yapıştıralım. Onu da ekledik. Güzel. Burada da BR tagını eklemiş olalım. Aynı şekilde şurada da BR tagını eklemiş olalım. Tamam. Şimdi bakın çalıştıralım. Bakın alan değişkeni yok arkadaşlar. Önce şurası çalıştı tabii. Önce burası çalıştı. Alan değişkeni yok. Çünkü bunun içerisinde bunlar hep lokal değişken. Arkasından K değişkeni bak. K'yı buradan alabildi artık. Çünkü ben başında global dedim. Eğer burada global demeseydim, yani şunu çalıştırmasaydım, şimdi bakın kaydettim. Bakın K gelmiyor gördüğünüz gibi. Bu önemli. Yani bu arada fonksiyonları da görmüş oluyoruz. Fonksiyonlar içerisinde bu tür değişkenleri kullanmak, kontrol etmek bizim her zaman için dikkat etmemiz gereken noktalardan bir tanesi. Arkasından tanımadığınızda bakın diğer değişkenleri de yakalayamayacaktır. Yani lokal ve global değişken arasındaki farklar bizim için önemli.
Bir de mesela siz PHP içerisindeki değişkenleri PHP ilginç bir şekilde arkadaşlar bir dizi içerisinde saklıyor. Bu da ilginç bir nokta. Ne demek dizi içerisinde saklıyor? Mesela siz PHP'deki ön tanımlı dediğimiz bazı şeyler var. Globals dediğimiz kavramla bunun içerisinden mesela erişim yapabiliyorsunuz. Mesela burada ne var? K diyelim örneğin. Buradan ekranda yazdıralım. Mesela K'yı. Ben tabii hep kısa yollar karşıma çıkıyor. Şöyle bir kapatacağız parantezimizi. Tamam. Bu nereden geliyor şimdi? Eğer siz echo derseniz burada değişkenler içerisinde k eşittir. Tekrar bakın, burada bir artı işareti yaptım. Evet, şöyle yazıyorum. BR tagı çalıştırıyorum. Non-numeric value encountered in line 20. Güzel. Burada tabii ki şeyin içerisinde erişim yapmaya çalıştınız. Doğrudan burada bir problem var gözüküyor. Globals'ın içinde. Nerede problem var? Tırnaklarda mı acaba? Evet, şöyle dikkat edelim. Evet, şimdi bir çalıştıralım. Evet, hala hatamız var. A non-numeric value encountered in. Ama tabii artı yazıyoruz arkadaşlar, çok ilginç. Ben tabii alışkanlıklarımız hala değişiyor. Evet, bakın k eşittir 3. Nereden geliyor? Global değişkenimizden. Bir sayfa içerisinde PHP'de değişken tanımladığınızda arkadaşlar o otomatik olarak PHP'de bir dizi içerisinde saklanıyor bakın. Burada da dizileri de başlamış olduk aslında. Bir dizi içerisinde saklanıyor. Globals değişkeni. Buna dair farklı değişkenlerimiz de var. Gene çok kullanılan özellikle işte post değişken, get değişken, cookie değişkeni gibi mesela değişkenler de mevcut. Bunlar da PHP'de yeri geldikçe anlatacağım size. Fakat şunu unutmamak gerekiyor. Global değişkenlere böyle erişim yapmak çok çok sağlıklı değil. Yani onları böyle kendi isimleriyle uğraşmak, çalışmak çok daha etkili olacaktır. Buradaki elemanı kullanarak, yani şu dizinin içerisinden müdahale etmek çok iyi bir durum değil arkadaşlar. PHP bu diziyi kendisi kontrol ediyor zaten. Yani sizin buradaki işlemlere çok dokunmamanız lazım. Çok müdahale etmemeniz gerekiyor. O yüzden de bu tür global değişkenleri doğrudan kolay kolay kullanmıyoruz. Nerede kullanacağız? Özellikle post metot, işte get metot gibi değişkenler gerektiğinde, yani bir form bilgileri alıp saklarken orada evet bizim işimize yarayacak. Bunları kontrol edeceğiz. Bir diğer konumuzda böyle kendimize ait bazı değişkenler tanımlayabiliyoruz. Onu da hemen gösterelim. Define dediğimiz bir fonksiyonumuz var. Örnek verelim. İşte burada mesela Diyelim ki site adı diye bir şey tanımladık. Tabii bunu Türkçe karakter kullanmamak gerekiyor. Define dedik. Burada da mesela yazdım ben. Diyelim ki www.ufukçelik.com.tr dedim. .com.tr dedim. Mesela burada tanımlamış oldum. Şimdi bu tanımlama da ilginç bir tanımlama. Ben bunu daha sonrasında istediğim bir yerde arkadaşlar tekrar bakın şöyle kullanabiliyorum. Echo diyorum. Doğrudan bakın mesela dolar işareti kullanmama gerek yok. Zaten o global olarak şunun içerisine eklenmiş oluyor arkadaşlar. Burada da yazabiliyoruz. Hemen kontrol edelim bunu çalıştığını. Bakın ne yapıyor? Ufukçelik.com.tr diye geliyor. Bu tabii basit bir yöntem ama birçok yerde işimize yarıyor arkadaşlar. Özellikle biz define komutuyla ön tanımlı olarak değişkenlerimizi belirtmiş oluyoruz. Böylece o site içerisinde bir kez bunu tanımladıktan sonra bunları sitenin her yerinde arkadaşlar rahat bir şekilde kullanabiliyoruz. Bir diğer konumuz da değişkenlerin isimlerini bir değişken ismi olarak kullanmak. Mesela burada bir değişken tanımlayalım. Stok isminde veya işte ürün diyelim buna. Mesela ürün dedik. Eşittir. Mesela bu ne diyelim? Ne diyelim ki buna? Örneğin masa. Masa isminde bir ya da şöyle diyelim. Ürün diyelim. Apple. Mesela geldik buraya şimdi. İlginç bir şey göstereceğim size arkadaşlar. Dolar diyorum. Ondan sonrasında bu bizim tekrar dolar deyip ürün yazdım. Eşittir. Bu sefer de ona başka bir isim vereceğiz. Ben da iPhone diyorum arkadaşlar. İlginç bir şey çıkartacağız ortaya şimdi. <clears throat> Mesela bunu ne yapabiliyorsunuz? Echo diyelim burada. Şimdi yazalım. Echo diyorum. Dolar dolar ürün diyorum arkadaşlar. Bu bizim birinci değişkenimiz. Öyle değil mi? Birinci değişkenimizi yazdık. Nokta diyorum. Şuraya bir tane boşluk bırakalım aralarında. Ondan sonrasında dolar diyorum. Bu sefer dolar işareti Apple diyorum arkadaşlar. Bakın böyle bir değişken oluşturmuş duruma geliyor artık. Yani burada ürün kısmını alıyor. Bu şunu yapıyor. İki tane dolar işareti koyunca. Diyor ki sen ürünün içinde geçen kelimeyi al. Onun yerine bunu ekle. O zaman da Apple değişkenimiz şu doların yerine ne yapmış oluyor bakın. Şurayı aynen buradan alıyor. Çünkü dolar ürün neye eşit Apple'a. O zaman da dolar Apple oluyor arkadaşlar. Karşımıza böyle bir değişken tanımlaması <laughs> geliyor. İlginç, yani çok kullanılır mı? Tabii tartışılabilir. Yani ne kadar işimize yarayacağı. Ama bazı yerlerde ilginç kullanımlarını gördüm. Yani özellikle stoklarla beraber ürün adlarını alırken vesaire Bazı yerde kullanımlarını gördüm. İlginç bir tür. Apple'dan bakın ne yapıyor? Kendi isminde bir değişken üretmiş oluyor. Şuradaki bilginin içine. Bu da ne yazdıysanız. Mesela burada ürün yerine örneğin mesela işte masa diyelim. <laughs> Çok ilginç. Çalıştıralım şimdi. Masa, bakın bu sefer çalışmadı. Çünkü buradaki ismini masa diye yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Okey. Çalıştıralım. O zaman masa iPhone şeklinde gelmiş oluyor. Fark ettiyseniz değişken isimlerini tanımlarken herhangi bir şekilde değişken türlerini belirtmiyoruz arkadaşlar. Değişken türlerini PHP kendisi yakalıyor. Yani bu da ilginç bir konu. Siz herhangi bir şekilde integer, string vesaire falan belirtmiyorsunuz. Zaten tırnak içinde yazdıysanız o bir string ifade. Nokta ile yazdıysanız, yani ondalık bir sayı yazdıysanız onun double bir sayı olduğunu, eğer ondalık kullanmadıysanız da tam sayı şeklinde yapıldığını görüyorsunuz. Burada da tabii ki getType komutuyla da onun değişken türlerinin ne olduğunu da öğrenebiliyorsunuz. Bu da farklı bir durum tabii PHP'de işimizi kolaylaştıran noktalardan bir tanesi.